Reenkarnasyona inanan insanlar ne kadar çoksa da inanmayan insanlar da bir o kadar fazla. Fakat konuyla ilgili en net kişileri bile şüpheye düşürebilen hayli ilginç bir olaydan bahsedeceğiz sizlere. Pollock ikizleri. 11 yaşındaki bir kız olan Joanna ve onun 6 yaşındaki kız kardeşi Jacqueline olayın merkezi durumunda. 5 Mayıs 1957 günü korkunç bir araba kazasında hayatlarını kaybeden bu küçük kızlar, arkalarında büyük bir gizem bırakacaklarından habersizlerdi. İkizlerin korkunç ölümünden bir yıl sonra John ve Florence Pollock'un bir kez daha ikiz kızları doğar. İkizlerden Jennifer'ın belinde Jacqueline'dekinin aynısı olan bir doğum lekesi vardır. Alnında ise yine Jacqueline'in kaza sonrası oluşan yaralarından birine tıpatıp benzeyen bir doğum lekesi bulunmaktadır. Aile ikizler 3 aylıkken başka bir eve taşınır. Kızlar 2 yaşına geldiğinde ölen kardeşlerine ait oyuncakları istemeye başlarlar. Bu başlangıçta gayet normal görünse de o oyuncakları hiç görmediklerini söylediğimde olayın aniden nasıl ürkütücü bir hale geldiğini hissedebilirsiniz. Oyuncakları aldıklarında ise onlara ölen kardeşlerinin koyduğu isimleri koyuyorlar. Üstelik bu bilgiyi de bilmelerine imkan yokken. Aile tekrar eski evine taşındığında ise kızlar 3 aylıkken taşınmış oldukları bu bölgedeki her yeri nasıl oluyorsa ezbere biliyorlar. Ölen kardeşlerinin gittiği okulu gösterip arka bahçesinde eskiden oyunlar oynadıklarını söylüyorlar. Üstelik korkutucu olaylar bunlarla da sınırlı kalmıyor. Hareketli bir araba gördükleri anda titreyip panik olan kızlar, "Araba bizi yakalamaya geliyor" diye korkmaya başlıyorlarmış. 5 yaşına kadar bu şekilde devam eden ikizler, sonrasında ise tamamen normale dönüyorlar. Kızlar o dönemde öylesine ilgi çekiyor ki, dönemin ünlü psikologlarından Ian Stevenson aileye ulaşıyor. 1918-2007 yılları arasında yaşayan Stevenson, 1987'de geçmiş hayatlarını hatırlayan, reenkarnasyonun kanıtı gibi duran çocuklar üzerine bir kitap yazıyor. 14 ayrı olayın bahsedildiği bu kitapta Pollock ikizlerine de yer veriliyor. 40 yıl boyunca reenkarnasyon üzerine araştırmalar yürüten Stevenson, binlerce farklı olayı analiz ediyor.
Peki reenkarnasyon gerçekten var mı? Stevenson bir keresinde yetişkin birinin hipnoz esnasında önceki hayatını anlattığına şahit oluyor. Olay üzerine yaptığı araştırmada bu yetişkinin hipnoz esnasında anlattığı sözde önceki hayatın aslında yıllar önce okuduğu tarihi bir kitaptaki ayrıntılardan ibaret olduğu anlaşılıyor. Yine de iş küçük çocuklara geldiğinde olayı bu şekilde açıklamak imkansız. Örneğin 2 yaşındaki bir çocuğun böyle anılar geliştirebilmek için kitap okumuş olmasını bekleyemezsiniz. Nitekim James Leininger adlı 2 yaşındaki bir bebek bu duruma özetle Pollock ikizleri de reenkarnasyon tarihinin en tartışmalı ve en popüler örneklerinden biri konumunda. Olayın perde arkasını çözmek muhtemelen hiçbir zaman mümkün olmayacak. Ve bu küçük kızların hikayesi gizemli bir şekilde yıllarca anlatılmaya devam edecek.